Verilen ifadelerden hangilerinin söylenebileceği istenmektedir. Arkadaşlar aynı cinse ait iki farklı paramesyum türü ayrı ayrı ortamlara konulduklarındaki birey sayısı değişimleri ile birlikte konulduklarındaki birey sayısındaki değişim grafikte gösterilmiştir. Grafiğe bakıldığı zaman burada türler arasında bir rekabet yaşandığı ve bu rekabetin olası sonucu olarak arkadaşlar rekabette elenme görüldüğü anlaşılmıştır. Burada Paramecium caudatum türü bu rekabeti kaybetmiş, Paramecium aurelia türü ise bu rekabeti kazanmıştır. Buna göre bir türün besin elde etmek bakımından diğer türe üstünlük sağlaması, diğer türün birey sayısının azalmasına neden olabilir ifadesi doğru olacaktır. Burada Paramecium aurelia türü Paramecium caudatum türüne göre besin elde etmek yönünden üstünlük sağlamış ve bu rekabeti kaybeden diğer tür elenmiştir. İki canlı arasındaki etkileşim tür içi rekabete örnek oluşturur ifadesi yanlıştır. Çünkü burada canlıların iki farklı tür olduğu ifade edilmiştir arkadaşlar. Sınırlı kaynaklara sahip bir ortamda benzer ekolojik nişe sahip türler uzun süre birlikte yaşayamaz ifadesi de yine söylenebilecek bir ifadedir. Burada her iki tür aynı besin için arkadaşlar mücadele ediyor ve burada arkadaşlar ekolojik nişlerinin aynı olduğunu söylememiz doğru olacaktır. Bu iki canlı, yani ekolojik nişe aynı olan iki canlı aynı ortama konulduğu zaman uzun süre birlikte yaşayamayacak ve bunlardan bir tanesi şekilde görüldüğü gibi elenecektir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Verilen etkileşimlere karşılık gelen kavram istenmektedir. Arkadaşlar bir ormandaki geniş yapraklı ve uzun boylu ağaçların altındaki küçük bitkilerin gölgede kalarak yeterince ışık alamadığı, uzun boylu ağaçların bu durumdan etkilenmediği ancak küçük bitkilerin yeterince güneşten faydalanamadığı ifade edilmiştir. Burada uzun boylu ağaçlar bu olaydan etkilenmediğine göre nötr, küçük bitkiler olumsuz etkilendiğine göre eksi olarak düşünülmelidir. Arkadaşlar bu bir amensalizm örneği olacaktır. Bir deniz mercanı olan anemon yakıcı tentakülleriyle palyaço balığını düşmanlarından korur.
Derisi mukusla kaplı olduğu için yakıcı maddelerden etkilenmeyen palyaço balığı da anemonla beslenen balıkları anemondan uzak tutar ifadesinde her iki canlı, yani anemon ile arkadaşlar palyaço balığı bu ortaklıktan fayda görmüş. Dolayısıyla artı artı etkileşimidir. Bu olay mutualizm olarak tanımlanmaktadır. Son duruma baktığımızda midye kabuklarına tutunarak yaşayan bir yoza, midyenin sağladığı su akıntısıyla gelen besinlerle beslenirken bu durumda midyeye herhangi bir yarar veya zarar vermemektedir. Yani canlılardan bir tanesi fayda görürken diğeri arkadaşlar etkilenmiyorsa bu durum kommensalizm olarak tanımlanır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır. Genel olarak iç parazitlerin hangi yapılarının iyi geliştiği istenmektedir. Arkadaşlar iç parazitler sindirim sistemleri gelişmediğinden konağın sindirim ürünleriyle beslenen parazitlerdir. Örnek olarak bağırsak solucanı, kıl kurdu, tenya ve karaciğer kelebeği verilebilir. Bu parazitler konağın sindirim kanalında, iç organlarında, kanda veya dokular arasında yaşayabilir. Parazitlerin arkadaşlar üreme sistemleri ile tutunma organları iyi gelişmiş, hareket ve duyu organları, sinir sistemleri ve sindirim enzimleri ise tam gelişmemiştir. Buna göre iç parazitlerin üreme sistemi ve tutunma organlarının gelişmiş olması gerekirken sindirim sistemleri ve duyu organları arkadaşlar iyi gelişmemiş olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Verilen süreçte yaşam alanında meydana gelen olaylarla ilgili hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar belirli bir yaşam alanındaki üretici türlerin zaman içerisindeki değişimi gösterilmiştir. Buna göre komünitenin baskın türü zaman içerisinde değişmiştir yorumu doğru olacaktır. İlk olarak arkadaşlar Y türü baskın iken sonraki elli yıllık süreçte Y azalmış, T baskın hale gelmiştir. Bir sonraki sürece baktığımız zaman ise T azalmış, bu sefer Z baskın hale gelmiştir. Bitkisel organizmaların değişimi diğer biyotik ve abiyotik faktörler arasındaki dengeleri de etkilemiş olabilir yorumu yine yapılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bitkiler bir yaşam alanının üreticileridir. Karbondioksit özümler, oksijen üretir. Dolayısıyla ortamdaki abiyotik faktörleri etkileyecektir. Aynı şekilde besin üretecek, ürettiği besin diğer tüm canlıların besin kaynağını oluşturacaktır. Dolayısıyla biyotik dengeleri de etkileyecektir.
Ekosistemin toplam biyokütlesinin önce artmış sonra azalmış olduğu kesin olarak söylenebilir ifadesi arkadaşlar yapılabilecek bir yorum değildir. Çünkü burada birey sayılarıyla ilgili değişim verilmiştir. Ancak bu bireylerin arkadaşlar toplam ağırlıkları yani biyokütlelerle ilgili kesin olarak bir yorum yapmamız mümkün değildir. Daha az sayıda ama kütlece daha ağır bireyler sonraki yıllarda oluşabilir. Sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar D seçeneği olacaktır. Verilenlerden hangisinin bir komünitedeki simbiyotik ilişkilere örnek oluşturmadığı istenmektedir? Arkadaşlar simbiyotik ilişkiler parazitizm, amensalizm, mutualizm ve kommensalizm olarak tanımlanabilir. Buna göre memeli bir hayvan ile onun bağırsağında yerleşmiş olan sığır tenyası arasında parazitizm, elma ağacıyla üzerinde yaşayan ökse otu arasında arkadaşlar parazitizm, baklagiller ile köklerinde bulunan nodüllerde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler arasında mutualizm, köpek balığıyla küçük vantuzlu balıklar arasında kommensalizm ilişkisi vardır. Ancak tavşan ile onu besin olarak kullanan vaşak arasında av-avcı etkileşimi vardır. Bu bir simbiyotik ilişki değildir. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Numaralarla gösterilen kutulara yazılması gereken kavramlarla ilgili yapılan eşleştirmelerden hangilerinin doğru olduğu istemektedir. Arkadaşlar türlerin her ikisi de olumlu olarak etkileniyorsa bu mutualizmdir. Biri fayda, biri zarar görüyor ise arkadaşlar avlanma olabileceği gibi parazitlik de olabilir. Biri fayda görüyor, diğeri etkilenmiyorsa kommensalizm. Biri etkilenmiyor, diğeri zarar görüyor ise arkadaşlar amensalizm. Her ikisi de olumsuz etkileniyorsa bu arkadaşlar rekabet olacaktır. Buna göre bir kommensalizm olamaz, iki amensalizm olamaz, üç mutualizm olamaz, dört arkadaşlar parazitlik olamaz. Ancak beşinci durum rekabet olarak doğru verilmiştir. Sorumuzun yanıtı E seçeneği olacaktır.